Evet, e, Trabzonspor'da da e, genişledi kadro. Çok yeni isim katıldı ama daha da yapılacak transferler, Şampiyonlar Ligi de var. Önce Haji Wright'ı konuşalım, sonra on bir yapacağız.
Trabzonspor enteresan gidiyor tabii. Transferleri bitirdi ama şeye de benziyor. Markete gidersin ya bazen, araba almayayım dersin. Hani market arabaları var ya, kucağımda taşırım nasıl olsa bir iki tane alacağım.
Ben onu çok yapıyorum.
Ben,
Bir
Ben
ben
bakıyorum tabii de hepimiz yani.
aynı ben. Ben de öyle.
böyle falan ellerimde böyle düşürmek üzere kalıyorum böyle.
Hepimiz. Ve bir bakıyorum abi kasaya bir gitmişim.
<laughs>
Eller böyle bir taraftan koltuk altında başka bir şey var. Orada başka bir şey var. Trabzonspor'un transferi de aslında az bölge ihtiyacı var olmasına rağmen Trabzonspor çok sıkı girdi. Yani kasada baya baya Haji Wright'lar, diğer oyuncular falan kasaya dolu gitti yine Trabzonspor. Bizim gibi.
Ne olur peki?
Ben Haji Wright konusunda çok olumlu değilim, onu söyleyeyim.
Hmm.
Tek, tek sözüm o.
Burak?
Kadro yapıyorum şu an. <laughs>
Kadroyu gene.
Kadro birazdan.
Haji Wright iyi futbolcu. Ancak ihtiyacım var mı?
Evet.
Orada Djaniny'nin var. Tam Enis Destan'dan vazgeçtin. Onu kiralık yollayacaksın. Sesli düşünüyorum şu an sizle birlikte.
Tamam.
O, o performansı bir türlü şey yapamadı. Altınordu'da da son sezonda çok fazla oynamadı. Ha, bir sıkıntı var. Çok beğendiğim bir oyuncu. Ve çoktan patlamasını, yani pozitif anlamda patlamasını, çıkış yapmasını bekliyordum. Bir türlü olmadı. Türk futbolu adına o, o anlamda üzgünüm. Ancak öte tarafı Enis Destan.
Kim o? Ha, istesen evet evet pardon.
Şimdi dolayısıyla Santrfor'da kimimiz var elimizde? Bir Cornelius'umuz var.
Cornelius, Djaniny.
Evet, Djaniny'miz var. Ama belli ki oraya üçüncü bir oyuncuyu istiyoruz. Neden? Zamanında e, Koita'yı da kullandı hoca oralarda. E, böyle bir evet arzusu isteği var hocanın.
Evet, Koita gidiyor ama.
Haji Wright alınır mı? Çok ciddi bir maliyeti yoksa Haji Wright alınabilir. İyi futbolcu. Ben beğeniyorum. Ama Antalyaspor'un çok daha fazla ihtiyacı var bence.
Peki on bir yapalım hadi. Bakıyorum şöyle gelen e, yorumlara. Uğurcan kalede, Hugo parantez içinde transfer, Larsen, Eren, Hamşik, Dorukhan, Bakasetas, Visca, Trezeguet, Cornelius. Yedekleri de yazmış. E, Ab- evet, Abdülkadir, Doğucan, Ahmetcan, Djaniny, Kouassi, Siopis, Hüseyin demiş. Yedeklere kadar kadro yapmış. Yapan da Hüseyin beşinci. Siz de yapın bakalım.
Kadro net Trabzon'da.
Buyurun.
Uğurcan, Victor Hugo, transfer, Perez, Eren.
Bak.
Eren Larsen performansa göre kampta bakarım. Larsen de iyi oyuncu çünkü. Dorukhan, Hamşik, Abdülkadir, Visca, Trezeguet, Cornelius.
Hı hı.
Üç tane de yerlim. Uğurcan, Dorukhan, Abdülkadir. Duruma göre Eren.
Beşiktaş'ta da E, Trabzonspor'da da ilerideki üçlü net.
Yani çok net.
Üç isim net artık. Şu an sezon başlamadan. Trabzonspor Trezeguet transferiyle, Beşiktaş'ta Muleka Weghorst transferleriyle onu netleştirdi. Ghezzal zaten vardı, Visca zaten vardı, Cornelius Trabzonspor'a.
Şu çok önemli bir şey ama.
Düşünüyorum Fenerbahçe'de hala bir orada bekleyiş var.
Orta sahada net değil orada.
Orada evet net değil.
Hiç kimse çıkamadı işin içinden.
O, o, onlar evet değil de Galatasaray'da da yine forvet lazım dediniz ama hmm. Trabzonspor'da şu yine ileri üçlüyü netleştirdiniz. O önemli. Diyorsun ki stoper transferi. Yoksa her şey net.
Bence net.
Peki Serdar Kelleci ne diyecek bakalım? Yeni gelenlere de bakacağım.
Ama bu lig kadrosu. Şampiyonlar Ligi'ne başka adamlar alırım. Bu lig.
Tra- Mesela hangi, nereye ama?
Şampiyonlar Ligi'ne ortaya, merkeze dominant bir oyuncu alırım.
Kimi oynatmayacaksın?
Hamşik'i oynatmam zaman zaman. Bakasetas'ı oynatmam. O ikisini dengelerim.
Aa.
Zaten Hamşik'in de yaş geldi artık yani. E, ikinci devrenin sonunda da hafif düşüş yaşadı. Hafif sakatlık da yaşadı. Bakasetas biliyorsun ikinci devre hiç doğru düzgün oynayamadı. E, kimse konuşmuyor bunu ama yani Şampiyonlar Ligi için bu merkez orta sahaya orada eğer gruplarda ilerlemek istiyorsa Trabzonspor yani net bir, çok net bir adam almak lazım oraya.
Aynı fikirdeyim. Özellikle merkezi ben dört iki üç bir tuttum bilerek. İkisi Uğurcan kalede, sağda Stiger Larsen.
Dinliyoruz.
Yani takım oyununu çok iyi oynayan bir oyuncu. Ee, solda Eren.
Kağıtlarımda yer kalmadı.
Sol stoper Hugo, sağ stoper Samet Akaydın.
Aa, yaptın transferi.
Yaptım ben transferi. iki
Sen geçen sezon da yaptın o transferi.
Abi iki milyon euroya bitirdim ben bu transferi. altı yedi milyon Kaan'a vereceğime.
Murat Başkan'ın haberi var mı?
Ama Murat Başkan vermiyor oyuncuyu.
İki, ha, Murat Başkan'ın haberi var mı iki milyon altından? <laughs>
Vallahi hani şu var. Samet çok fazla göz ardı edilen bir oyuncu bence genel olarak ve inanılmaz bir performansı ve inanılmaz bir profesyonel.
Hocam yıllarca yazdım. Üçüncü ligde Sancaktepe'den beri oynadığından beri.
Yani bu çocuğun hakkı çok yeniyor, onu söyleyebilirim.
Yani çok zor geldi buralara.
Ha, yani milli takımda mesela şu nerelerle yaptık? San Marino'larla Liechtenstein, neydi onun?
Hmm.
Liechtenstein adını söyleyemediğim
Liechtenstein.
Liechtenstein.
ülkeye karşı maalesef yaptığımız <laughs> maçta keşke Samet Akaydın gibi oyuncular da oynasaydı. Velhasıl kelam Samet Akaydın'ı transfer ettim.
Evet, transfer ettin. Yeni transfer.
Murat Başkan'a da rica ettim. Bana iki milyon euroya bu oyuncuyu bırak dedim. O da bıraktı. Sağ olsun, sever bizi. Ee, öne Siopis Dorukhan yaptım. Bu. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde ben Siopis Dorukhan'sız çıkarsam o merkez çabuk geçilir.
Hmm.
Öyle Bakasetas'la Visca ile hep beraber oynayalım arkadaşlar falan.
Yok.
Öyle oynatmazlar seni orada.
Merkez zaten en büyük yumuşak karnıydı.
Tabii.
Peki.
Ee, sağda Abdülkadir'i mi koyayım, Visca'yı mi koyayım?
Tereddütteyim.
Ama Abdülkadir'i sahada oynatma. Yeni
Mecbur.
Orada o kayboluyor sonra.
merke aman gözünü seveyim. Orta saha yeni kazandık. Türk futbolu da kazandı Abdülkadir'i.
Ne yapayım? Yani orada da bu sefer Bakasetas'ı
Sahada oynatma hocam.
Yoksa yedek bırakacak.
tamam tamam Visca'yı sağa koydum.
Yıllarca onu anlattım yani.
Abdülkadir'i tam santrfor arkasına koydum. Bir de özgürlük tanıdım Abdülkadir'e. Ne yaparsan yap oğlum dedim. Abdullah Hoca duymasın.
Ama sen de transfer istiyorsun değil mi oraya?
Nereye?
Merkeze dedin ya bir transfer.
Abi Dorukhan
Katılıyorum dedin ya. Şeye, orta sahaya.
ya böyle nasıl diyeyim? N D I A gibi, bu bizim bildiğimiz N D I A gibi
E o forvet arkasına Abdülkadir'i koymasaydın kimi koyacaktın?
koydum. Bakasetas.
Bakasetas'ı çıkardın oradan.
Çıkardım, Abdülkadir'i koydum. Ama Bakasetas'a hemen düz koşulara başla dedim. Her an değişiklik yapabilirim maç içinde. Trezeguet'i sola aldım. Cornelius'u da ön tarafa aldım. Bitti.
Güzel.
Alioski ilgisi varmış falan. O
Konuşuluyor.
Alioski de yalnız solda Larsen de oynuyor. Denswil oynuyor Denswil.
Abi Denswil'le ilgili niye bu kadar?
O da sol bek de oynuyor. Bir de para verildi ona. Hiç iyi
Ben
Uğurcan,
para verildi.
onu anlamadım yani.
Larsen, Eren, transfer Hugo stoperlerde.
Evet.
Siopis, Dorukhan, Hamşik, Visca, Trezeguet, Cornelius.
Siopis, Dorukhan, Hamşik. <clears throat> Hamşik yaşlandı diyemiyoruz ki adama da geçen sene.
Biraz üretkenliği e, az olur o orta sahanın. Şampiyonlar Ligi deplasmanı olabilir ama Hamşik'in de orada temposu.
Evet.
Ya işte rakip de çok önemli. Melike sen de demin söyledin ya, rakibe göre de önemli.
Abi Şampiyonlar Ligi'nde Abdülkadir'i kenara da atarsın bu arada. Kenara at ki biraz hızıyla.
Yok ben atmıyorum abi. Sen at. <laughs> Abdülkadir ben kenarda hiç forma yok bende.
Mesela Bakasetas'ı almıyorlar. Alan alanlara bakalım şöyle.
Abi ben bir şey yaptım ama ya ısınmaya gönderdim Bakasetas'ı.
Tamam canım. Olur o kadar. Fark olacak.
Yani kale arkasında ısınıyor şu an.
Ha Bakasetas'ı mı diyorsun?
Tabii canım ısınıyor şu an.
Tamam.
Aa.
Bakasetas. Bakasetas. İyi bir Bakasetas. İlk devre oynayan Bakasetas düşünsene sezonu tamamlasaydı. Çok çok daha önce şampiyonluğu Trabzonspor alırdı.
Düştü, düştü değil mi? Evet.
Ama Melike orada farklı bir on bir buldu galiba.
Yok, bakıyorum, farklı arıyorum da genelde aynı. Dediğim gibi yani.
Bir şey söyleyeyim mi bununla ilgili?
Bu da işte yeni sezona kim daha hazır?
Şimdi
Oradan anlayabiliyoruz.
kritik işte Beşiktaş'ın da on biri çok orada o rotasyon sohbetimiz oldu ya.
Çok net.
Trabzon'un da belli.
Evet evet. Ya bu konu nasıl açıldı? Fenerbahçe e, e, şu an en çok hani e, konuştuğumuz on bir oradaydı. Çünkü hazırlık maçlarını takip ediyoruz. Fenerbahçe çok hazırlık maçı yaptı. beş hazırlık maçı. O yüzden bir on bir şekillendirdik. Fark ettiyseniz zorlandıklarımız işte Galatasaray'da zorlandık. Evet.
Çok.
Çünkü hem transfer e, olmaması sebebiyle evet.
Tabii tabii.
e, biraz bizi on bir şekillendirmekte zorladı. E, Trabzonspor tabii şampiyon kadro çok bozulmadı. Takviye yapıldı. O yüzden çok zorlamıyor. E, Beşiktaş'ta da transferler yapıldığı için evet zorlamıyor.
Alternatif de bol. Orası da çok net transferler yaptı. Tam nokta atışı.
Evet, aynen öyle. O yüzden çok farklı bir isim gelmiyor. En fazla işte Bakasetas giriyor çıkıyor.
Evet.
Orada yerli yabancı dengesine göre değişecek herhalde. Peki süremiz daralıyor. Bir ben kimimimiz daha var. Onu bir yapalım.